Efendim bu gece Yaşam Boyu Onur Ödülü tabii ki Halil Ergün Beyefendi'ye gidiyor. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Genel olarak iyiyiz. İşte yaşamaya ve ayakta kalmaya çalışıyoruz.
Evet, tatsız günler geçiriyoruz ama böyle organizasyonlar olduğu sürece kendimizi biraz iyi hissediyoruz.
İyi ki sanat var, iyi ki kültür var. Hayatın geleceğini besleyen süreçler bunlar. O yüzden görev gibi geliyoruz yani.
Siz de bu gece yine bir ödüle layık görüldünüz. Neler hissediyorsunuz? Tabii kim bilir kaçıncı ödülünüzü alıyorsunuz bilmiyorum.
Çok sağ olsunlar. Yani bunlar bir bizim gibi sanatla uğraşanlar için türlü zorluklar içinde, yani kimi kahır, kimi sevinç, kimi yürek kalkması halinde. Ama bu tür etkinlikler, ödül vermeler ya da bir sanatı kutlayan toplanmalar bize varsaydırıyor kendimizi, sevindiriyor ve